Bağımlılık biyolojik, psikolojik ve sosyal boyutları olan bir hastalıktır. Ee, kısaca tanımlarsak kişinin bir ilaca, maddeye ya da alkole karşı alıştığı kullanımın da ötesinde engelleyemediği bir kullanım arzusu duyması, zaman içinde giderek kullandığı miktarların artması, çeşitli fiziksel ve ruhsal yaşadığı sorunlara rağmen kullanıma devam etmesi engellenemez bir istek duyması olarak açıklanabilir.
Bulamadığım zaman abi kendi kendimi kesiyorum. Bulamadığım zaman.
Yani yaşamak istemiyor musunuz o anlarda?
Yaşamak istemiyorum, ölmek istiyorum daha doğrusu.
Dünyada e, Türkiye'yi rakamlarla kıyasladığımızda çok iyi bir noktadayız aslında. Özellikle uyuşturucu ve alkol e, bağımlılığında ki bunlar daha problematik ve daha e, ölüme neden olan bağımlılık türü olarak e, görünüyor aslında. E, alkol kaynaklı ölümlerin dörtte biri genç ölümü dediğimiz ölümlerdir ki bu alkolün kötüye kullanımından, işte trafikte ya da herhangi bir suça karışma nedeniyle yaşanan ölüm vakalarıdır. Tütün gerçekten madde kullanım fikrinin özellikle gençlerde ilk yıkıldığı yer. Yani kişi sigarayla aslında bir madde kullanım fikrini bilinçaltına yerleştiriyor. Dolayısıyla tütünle mücadele çok önemli. Dünyada deneme oranı yaklaşık genel ortalaması yüzde beş civarlarındadır. Türkiye'de en son yapılan ve elimizdeki tek resmi veri olan TÜBİM'in yaptığı araştırmaya göre de bu yüzde iki nokta yedidir Türkiye'de. Türkiye'de başka bir problemimiz var. Bu ciddiye alınması gereken bir problem. Özellikle genç kullanımında önemli bir artış ve artma trendi vardır. Türkiye'de özellikle sentetik uyuşturucu kullanımı, gençlerde sentetik uyuşturucu kullanımı yaygınlaşıyor. Sentetik uyuşturucuların en büyük özelliği hem bağımlılığı çok hızlı yapıyorlar hem de ilk kullanımda dahi ölüm riski var. Bu yüzden de Avrupa'daki e, uyuşturucu kullanım kaynaklı ölümlerde birinci sıradaki ülkeyiz.
Üç sefer aldıktan sonra müteahhit aramaya başlar. Üç sefer içtikten sonra aşı olmuş bir durumdadır. Artık kendini kurtaramaz.
dört gram beş gram eroin içerim.
Öldürücü değil mi bu kadarı?
Öldürücüdür. Fakat bize bir şey yapmaz çünkü ben dokuz seneden beri kullanıyorum. Müteahhit defalar tedavi oldum, çıktım.
Bir başka kişi kullansa bu kadar eroini ne olabilir?
Bunun benim kullandığımın onda birini kullansa ölür.
Çeşitli fiziksel ve ruhsal e, değişiklikler gösterir kişi bağımlı olduğunda. Bunlara bakarak anlayabiliriz. Örneğin gözlerde kızarma, e, uykusuzluk, kişinin bir anda çok agresif olması, normalde vermediği tepkileri vermeye başlaması, çok para harcaması, hırsızlık yapmaya başlaması, artık biraz daha kendi içine çekilmesi, iletişimin azalması gibi belirtiler bize bu kişinin bağımlı olduğunu düşündürebilir.
Mahvolmuşum abi ben. Anlatabiliyor muyum abi? Abi ya ben mahvolmuşum abi ben.
Bağımlılık tedavisinde çeşitli evreler var. Kişinin biz tedaviye başlamadan önce hangi evrede olduğunu belirlemek durumundayız ki ona göre bir yol çiziyoruz.
Bir bağımlının bir AMATEM'de yirmi sekiz günlük veya otuz günlük bir e, tıbbi tedavi sonrası tekrar e, topluma verimli bir birey haline gelmesi mümkün değil zaten. Dünyada da böyle bir sistem yok. Yani bunu başarmış bir ülke yok. Dünyada bunun yöntemleri rehabilitasyon dediğimiz bir süreç tasarlanarak yapılmış. Yani siz tıbbi tedavisini tamamlamış bireyi alıyorsunuz. Tekrar yaşam becerileri ve tekrar topluma entegrasyon becerilerini kazandıracak bir rehabilitasyon sürecine sokuyorsunuz.
Hastanelerde veya evimde müteadit defalar serum yiyerek tedavi oldum fakat insanın vücudundan çıkıyor, zikrinden çıkmıyor, aklından çıkmıyor. Hani ben öyle insanlar gördüm ki kırk sene evvel eroin içen bir insan kırk sene sonra tekrar içti.
Kişinin tedavi süresi aslında biraz bağımlılığının şiddetine göre değişebilir. Çok uzun yıllardır gelen bir bağımlılık öyküsü varsa tedavi süreci biraz daha uzun sürebilir. Fakat bu kişiden kişiye çok değişkenlik gösteren bir süreç. Ama biz yine de herkesi en az bir sene gözlem altında tutmaya, takip etmeye çalışıyoruz.
İhtiyacına göre kişi yatılı olarak burada kalabilir veya tam zamanlı ayaktan böyle bir programa dahil olabilir. Ama bu programın kişiyi iyileşme hedefi olması gerekiyor ve toplumdaki bazı yaşam becerilerini de katması gerekiyor. Yani hijyenden tutun da bir iş disiplinine, arkadaş ve sosyal iletişim becerilerine kadar bütün becerilerini tekrar kazandıracak bir süreç geçirmesi gerekiyor.
yedi yaşından beri esrara alıştım. Yatılı mektepteyken. Ondan sonracığıma bu yetmiş üç senesinde de eroin patladı. Tek kah içiyordum, kah içmiyordum. yetmiş beşte müptelası oldum. Bugüne kadar eroin içiyorum.
on yaşındaydım. Çakır Hasan dayım benim. Berber dükkanı da var. Beni alıştıran odur abi. Ben tozları basıyordum, plaka yapıyordum. O da bana içeceklik veriyordu.
Ona yardım ettiğiniz için size esrar veriyordu.
Tabii efendim.
Uyuşturucu bağımlılığı ile ilgili yapılan bir araştırma var. E, soruyorlar, eğer bu bağımlılık yapıcı maddenin bu kadar tahrip edici, öldürücü olduğunu bilseydiniz başlar mıydınız diye sorduklarında cevaben yüzde seksen beşi diyor ki başlamazdım.
Bunun gibi kötü şey dünyada daha gözüken bir şey yoktur.
Ve gençlik toplum halinde zehirleniyor.
Tavsiye etmem. İnsan düşmanına tavsiye etmez.
Hayatımızı mahvetti. Perişan olduk.
Gelecek kardeşlerimiz, Allah onları abi, onlar kurtulsun bari abi. Biz bak mahvolmuşuk Şeker abi be. Mahvolmuşum abi ben, anlatabiliyor muyum abi?
Tedavi sonrasında takip için daha çok psikolojik destek ve sosyal destek kullanılıyor. Zaten sosyal destek artık e, detoksifikasyon dediğimiz aşamadan sonra ve kişinin psikolojik problemleriyle çalışılıp ruhsal destek verdikten sonra devreye giren bir süreç. Sosyal destekte ne yapıyoruz? E, arkadaş çevresini, kendi sosyal çevresini yeniden yapılandırması üzerinde çalışıyoruz. Sosyal beceriler elde etmesi, yeni bir iş kazanması, eğer çalışmıyorsa bir işe başlaması sağlanıyor. Takip sürecinde daha çok sosyal destek devreye giriyor diyebiliriz.
Çalışırım, çalışmak bir şey değil benim için ama Bana imkan vermiyorlar. Yani daha doğrusu cemiyet beni kabul etmiyor artık.
Bağımlılık bir şeylerin sonucu. Tek başına bir şey değil. Neyin sonucu? İşte aile ilişkilerindeki zayıflamanın sonucu. Neyin sonucu? Spora gençleri yönlendiremememizin sonucu. Neyin sonucu? Sanata gençleri yönlendiremememizin sonucu.
Kişi bunun bir hastalık olduğunu bilmediği için bağımlı olduğunu da kabul etmiyor. Bunun bir tedavisi, bir çözümü olduğunu da bilmiyor ve kabul etmiyor.
Tabii aile hem süreçte çok etkili. Yani bir kişi direkt o gün bağımlı olmuyor. Bir süreç yaşıyor. Burada da çok etkisi var ailenin. Ailenin iletişiminden tutun da davranış biçimlerine kadar birçok etkisi var. İşte dolayısıyla aileleri biz tedavi rehabilitasyon programında da aileleri içine kattık süreci. Yani yaptığımız rehabilitasyon programı bu dünyada da ilk aslında.
Tedavi aşamasından sonra kişinin dikkat etmesi gereken aslında süreç sosyal uyum süreci dediğimiz yeniden hayata entegre olmaya başladığı süreç. Bu süreçte de kişinin yeni uğraşlar edinmesi, kendini meşgul tutması ve psikolojik tedavi süresi boyunca öğrendiği madde isteğiyle başa çıkma gibi yöntemleri istek yaşadığında kullanması önemlidir.